Amerika'da şüphe esas. yetmiş iki milletten insan var. Kime güveneceksin de kime kapını açacaksın? Orada muayenehanemden para kaybolacak da müşteri hem beni hem de torbayı yanlışlıkla alanı içeri attırır.
Şüphe insanı kemirir, bitirir.
Boş verin Celal Bey. Burada bırakın. Sonra ben hallederim.
Boş yere boş yere bu hale geldik. Eskiden tamirci mi vardı? Herkes arabasının ustasıydı. Hele bir marşa bas.
Aa, üstünüz başınız batmış.
Batmadan bu işler olmaz küçük hanım. Alet işler, el övünür. Hele bir bas. Besmeleyle bas, besmeleyle. Eh be, senin besmelene kuvvet. Ee küçük hanım, Amerika'dan gelmişsin. Hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin. Gelmişsin, geçmiş ve bitmiş. Burası Türkiye. Eğer memleketinin adetlerini unuttuysan hatırla. İşte sana bulunmaz bir imkan. Tam mahallesindesin. Gez, gör, iki insan tanı. Gör bakalım kainatta böyle bir cümbüş var mı? Velhasıl kelam, uğurlar ola.
Araba için teşekkür ederim. Hoş sohbetiniz için de. Yalnız bir şey rica edebilir miyim?
Arzular şelale, buyur.
Dişinizin tedavisini tamamlayamadım. Canınız yanınca canavar oluyorsunuz.
Bakarız. Yalnız memleketimiz güzeldir, hoştur da on ikiden sonra ya şahit olursun ya şehit. Onun için sen evine git. Hadi güle güle. Ulan üstümüz battı be. Olsun. Hepsi iplik değil mi? Parka? Arabayla gitti değil mi? Şimdi karakola gidip şikayet edeyim mi? Kalk gidek meyhanaya, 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 gönlüm eğlensin.
Geçmiş olsun.
İyi oldu değil mi?
İyi bakarsanız sizi epey götürür.
Hayallerin dert görmesin, sağ olasın. E, borcumuz nedir?
<laughs> Olur mu? Benim size borcum var.
Olmaz öyle bir şey. İş başka, alışveriş başka. Borcumuz neyse ödeyelim.
Madem ki çok ısrar ediyorsunuz, e, normalde dört yüz milyon.
Hı?
Ama size iki yüz milyon olsun.
E, tabii ödeyelim de. Tedariksiz geldim. Malum dişçiye falan gitmiyorum ya. Piyasa durumundan tufaya geldik.
<laughs> Şaka yaptım. kırk milyon verin yeter. Malzeme parası.
Olur mu canım? Hakkını ise vereceğiz tabii. otuz dokuz milyon var. Ama söz, üstünü en kısa zamanda getireceğim.
E, sonra verirsiniz.
Yo yo olmaz, siz bunu alın. En kısa zamanda getireceğim.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Ee, nikaha geliyorsunuz değil mi?
Ondan önce size bir şey vereceğim. Bir saniye bekler misiniz? Buyurun oturun.
Olur. Acaba ne verecek lan? Akrabam değil, arkadaşım değil. İster misin çiçek versin, arabasını yaptım de. Daha neler?
Ee, üstünüz başınız benim yüzümden batmıştı. Ben de yenilerini hediye aldım. Ölçülerinizi bilmediğim için göz kararı aldım. Umarım beğenirsiniz. Beğenmezseniz içinde değiştirme kartı var. Değiştirebilirsiniz. Zevkinizi bilmiyorum ama yakışır diye düşündüm.
Yakışmadı.
Beğenmediniz mi?
Doktor hanım, sizin rot balans ayarınız kaymış. Siz kime ne veriyorsunuz? Biz bir şey karşılığı mı bir şey yaptık?
Yanlış anladınız yine.
Üstüm de batar, başım da. Bu benim meselem.
Beni sahipsiz eşek mi bellediniz de sırtıma semer geçirmeye çalışıyorsunuz? Demek, demek bunun değiştirme kartı var ha? Peki o kart bozdurulup paraya çevrilebiliyor mu? Hani tiniyetsizim ya? Hani ben sizi çarpmaya geldim ya? Hani ben hırsız karakterliyim ya? Sen o kartı al da kafanı değiştir. Ve değiştirmeden de karşıma çıkmayın. Kafanı koparırım.
Sadece teşekkür etmek istemiştim.